Al o zaman.
Hayır, kabul etmiyorum.
Kabul edilmeyecek bir şey değil ki. Araba da değil. Senin gibi biblo.
Ya, utandım ama.
İşte ikiniz de kırmızısınız.
Hmm. Hmm. İşte üçümüz de kırmızıyız.
Araba iki kişilik. Ya Ali ya Polat binecek senin yanına Elif.
Sen ne kadar sevebilirsin ki beni?
Tanrı'dan dilerim bu kadar dilek, aman aman bu kadar dilek. Tanrı'dan dilerim bu kadar dilek, aman aman bu kadar dilek.
Bu kafayı dağıtmazsam devreyi yakacağım.
Acayip güzel bir gün. Bu mevsimde böyle bir hava ha? İnsanın içi şeyle doluyor. Neydi lan onun bir adı vardı. Ha tamam buldum. Yaşama sevinci. Tabii oğlum, yaşama sevinci. Allah Memati biraz da sen bak. Gözün gönlün açılsın.
Kahpenin dölü.
İyi misin emmi?
İyi sayılırız.
Mermi alan var mı? Sana canımızı borçlandık Polat. Can Polat. Bundan böyle kardeşiz.
Dostum dostumdur. Düşmanım düşman.
Yürü Can Polat. Gidip bir deniz havası alalım. Belli mi olur? Gidip dönememek var, dönüp bulamamak var.
İstediğimiz yere gideriz. İstediğimiz zaman döneriz. İstediğimiz şeyi buluruz. Ne istersek o.
Koçum benim be! Sen de olmasın iki çift güzel laf eden yok ki kardeşim. Eskiden bu cimcime ederdi. Şimdi o da başkalarına mı ediyor nedir? <laughs>
Kapıdan içeri girip yemin edersin. Çıkarken hayatın yemin ettiğin masanın üzerinde kalmıştır.
Ne güzel İstanbul be. İşine geldi mi çakır adam temizle. İşine geldi mi çakır kumarhane aç. İşine gelmedi mi İstanbul'u terk et. Ne güzel İstanbul be.